Merhaba.
Ah geldi mi Haluk abi?
İrem yok mu?
Ha yok, çıktı abi biraz önce.
Yaklaş ama bir şey söyleyeceğim.
Yaklaşayım mı? Abi biz bizeyiz zaten.
Oğlum yerin kulağı var. Yaklaşıyorsam yaklaş. Gel buraya.
Geleyim abi. Merak ettim ya. Efendim abi.
Sence benim saçlarım çok mu beyaz?
Yani
Kıvırmadan söyle oğlum. Adam gibi söyle.
beyaz abi.
E ne yapalım? Beyazsa beyaz. Yani mal bu.
Ya abi öyle de. Yani bir on sene koyuyor yani üstüne.
Yuh. Yapacak bir şey yok.
Ya aslında var Haluk abi. Yani şimdi bak bazı şampuanlar var. Şimdi saçı böyle olduğundan birazcık daha koyu gösteriyor. Yani şimdi senin saç aslında çok güzel, iyi. Yani öyle bembeyaz değil, gri böyle hafif aralar kırçıllı falan. Hani çok karizma duruyorsun abi. Ama bu biraz daha böyle hani kırıyor. Hani biraz daha böyle koyulaştırıyor sadece.
Ha.
Öyle düşün.
Peki hani sence iyi olur mu?
Abi sonuçta boya gibi düşünme bak. Yani bu boya değil, cila. Cila gibi düşün.
Ha.
Ha ya abi bak on sene önce senin saç biraz daha böyle hani kırçıllı griydi ya böyle hani hafif koyu.
Ha.
Ha tam ona dönecek gibi düşün abi. Böyle şey değil yani böyle siyah olacak falan gibi düşünme.
Ha.
Yani sonuçta çok koyultmayacak abi. Bak böyle aralarda böyle hafif gri gri güzel olacak. Abi bende var bu şampuandan, istiyorsan sana vereyim. Akşam bir evde bir yıka bir dene. Bir bak yani. Biz bize kimse bilmeyecek.
İyi olur diyorsun yani.
Vallahi yakışır abi. Ya zaten karizmasın böyle iyice.
Şampuanın yan etkisi falan yok değil mi?
Ya Haluk abi ne yan etkisi ya. Bak ben ne kadar zamandır kullanıyorum. Bir tane beyaz yok saçımda.
Ama bak bu aramızda kalacak ona göre.
Abi böyle bir şey söylenir mi tabii? Bu ikimizin sırrı.
Ha. Akşam eve gidince yıkayacağım. Böyle beyaz beyaz kalmayacak ha?
Aynen öyle abi. Sabahleyin istediğin gibi.
Oğlum millet dalga malga geçmesin sonra.
Ya Haluk abi kim dalga geçecek? Kimse bir şey anlamayacak ki. Bak sen benim saçımı anladın mı hiç? Ya öyle düşün abi. Bak. Buraları da kapatıyor.
Ha.
Kırıyor hafif yani çok şey yok yani.
Ben geldim.
Mutfaktayım Haluk.
Ha. İyi. Ben bir duş alıyorum.
Abi sana söylemeyi unuttum. Bu şampuanı nohut tanesi büyüklüğünde kullanman gerekiyor. A- aman fazla kullanma.
Hayır! Dar gömlek yaktım seni!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.